Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde Tarım Orman Bakanı Sayın Yumaklı Türk Şeker'e 1685 işçi alımı yapılacağını açıklamıştı. Resmi ilan açıklandı arkadaşlar. Kamu Personel Alım.com sitemizde bunun haberini yapmış. Hemen ilanın detaylarına geçiyorum. Ağrı, Ankara, Burdur, Elazığ, Erciş, Ereğli, Eskişehir, Ilgın, Kars, Kastamonu, Malatya, Susurluk, Uşak, Yozgat, Şeker Enstitüsü, Ankara Makine denmiş, Eskişehir Makine, Turhan Makine, Afyon İmalat, EMAF 28 demiş Kamu Personel Alım.com'da. Başvurular 14 Nisan'da başlayacak, 18 Nisan'da, 18 Nisan dahil olarak sona erecek arkadaşlar. İşkur üzerinden, e-şube üzerinden başvurular yapılacak. Resmi ilanı açıyorum. Evet, resmi ilanı açtım. 3 sayfalık bir ilan çıktı. Şeker fabrikaları, Şeker Enstitüsü, makine fabrikaları, Afyon İmalat Birimi ve EMAF'ta belirsiz süreli yani daimi olarak farklı eğitim düzeylerinde 1685 sürekli işçi alımı yapılacağı açıklanmış. Hemen usul esaslara bakalım. 4857 işçi kanununa tabi olarak çalışacak, başvuru yapacak olanlar İşkur e-şube üzerinden başvurular yapılacak. Şimdi tabloda var, onu da açacağım. Bakalım okuyabilecek miyim? İş makineleri operatör alımı var. Lise ve denge okul mezunu. Tır şoförü var. Yine lise denge okul mezunu. Kamyon şoförü var. Makine bakım onarım teknisyeni var. Elektrik teknisyeni var. Mekaniker buhar kazanları teknisyeni, bilgisayarlı makine teknisyeni, metal teknolojisi teknisyeni, inşaat teknisyeni, ambar işçisi, idari destek görevlisi, destek personeli yardımcı hizmetler, kimya teknisyeni. Arkadaşlar bunların hepsi lise ve denge okul mezunu olacak. Şeker fabrikaları ve şeker enstitüsünde görevlendirilmek üzere bu alımlar yapılıyor. Sayılara bakalım. Kaydırayım biraz arkadaşlar. Hepsinde 45 yaş sınırı var. Makine bakım onarım teknisyeninde 35 yaş sınırı var. Elektrik teknisyeninde de 35 yaş sınırı. Mekaniker buhar kazan teknisyeni 35 yaş. Bilgisayarlı makine teknisyeni 35. Metal teknolojisi 35. İnşaat teknisyeni 40. Ambar işçisi 35. İdari destek görevlisi 25. Destek personeli yardımcı hizmetler 40. Kimya teknisyeni 35 arkadaşlar. Diğer pozisyonlarda da 45 yaş sınırı. Hepsi lise denge okul mezunu. Genel kuralda alımlar yapılacak. Şimdi Ağrı'da Ağrı'da 5 kişi var. Bu şekilde toplam nasıl söyleyeceğim size. Bu şekilde görünmüyor arkadaşlar. İş makinesi operatöründe Ağrı'da 5, Adana'da 5, Burdur'da 8, Elazığ 4, Erciş var 4, Ereğli 8, Eğriçayır 5, Ilgın 9, Kars 2, Kastamonu 6, Malatya 5, Susurluk 6, Uşak 6, Yozgat 6, Şeker Enstitüsü 1 kişi demiş. Yani iş makinesi operatörü 81 kişi, tır şoförü 2 kişi. Tekrar tır şoförü, ilk tır şoförü 10 yıl CE sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Askeri bir yıl tecrübe isteniyor. Kazıcı yükleyici, bekoleder iş makinesi kullanma yeni belgesi isteniyor. Diğer tır şoföründe en az bir yıl C sınıfı belgesi, bir yıl tecrübe, lise denge okul mezunu olunacak. İş makinesi operatöründe G sınıfı sürücü belgesi ve C sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Kamyon şoföründe 5 yıllık C sınıfı sürücü belgesi, 1 yıllık deneyim isteniyor. Kamyon şoförü 5 kişi, tır şoförü ilki 1 kişi, 2 kişi, ikincisi 1 kişi. Makina bakım teknisyeni EML elektromekanik, makine bakım, onarım, kimya, proses, kimya laboratuvar, gıda teknolojisi, makina, mekanik, bilgisayarlı makina, imalat, endüstri bakım, onarım, endüstriyel kontrol, elektronik sistemler, elektronik ve endüstriyel otomasyon teknolojileri mezunu, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı makina bakım onarım, bilgisayarlı makina imalat işletmeleri, endüstri bakım onarım ve endüstriyel kontrol ustalık belgelerinden biri isteniyor ve bir yıl kimya proses alanında tecrübe isteniyor. 1034 kişi alınıyor bu pozisyonda. Elektrik teknisyeninde EML demiş, elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik tesisatları ve dağıtım veya elektrik tesisatları ve pano montörlüğü mezunu 137 kişi alınıyor. Mekaniker buhar kazan teknisyeninde EML yapı tesisat sistemleri, ısı tesisat sistemleri, ısıtma ve sıhhi tesisat, ısıtma, doğalgaz, iç tesisat, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme, tesisat ve enerji sistemleri ve soğutma ve iklimlendirme sistemleri 67 kişi alınıyor. Bilgisayarlı teknisyende bilgisayarlı makine imalat, bilgisayar destekli makine imalat, endüstriyel kalıp, bilgisayar destekli endüstriyel modelleme, bilgisayar destekli makine ressamlığı ve mekanik mezunu 38 kişi alınıyor. Metal teknolojisi teknisyeninde kaynakçılık, elektrik kaynağı, metal doğrama, çelik konstrüksiyon veya metal işleri mezunu 81 kişi alınıyor. İnşaat teknolojisinde inşaat teknolojisi alanından mezun 25 kişi alınıyor. Ambar işçisinde mesleki veya teknik Anadolu Lisesi muhasebe veya bilgisayarlı muhasebe mezunu 98 kişi alınıyor. İdari destek görevlisinde mesleki ve teknik Anadolu Lisesi konaklama hizmetleri, aşçılık veya yiyecek ve içecek hizmetleri mezunu 12 kişi alınıyor. Destek personeli yardımcı hizmetlerde lise mezunu Milli Eğitim Bakanlığı otobüs işletmeciliği sertifikası almış bir kişi alınıyor. Kimya teknolojisinde kimya proses, kimya laboratuvar veya gıda teknolojisi mezunu 6 kişi alınıyor arkadaşlar. Makine fabrikaları ve imalat birimi için talaşlı imalat teknisyeni, bilgisayarlı imalat, bilgisayar makine imalatı veya endüstriyel kalıp lise mezunu 10 kişi. Torna, freze ve CNC işçisi olarak da makine torna, tepsiye, CNC veya bilgisayarlı makine imalat mezunu 14 kişi, metal teknolojisi teknisyeni, döküm, kaynakçılık, elektrik kaynağı, metal doğrama, çelik konstrüksiyon veya metal işleri mezunu 25 kişi, döküm işçisinde döküm, metal, metalurji, motor mezunu bir kişi alınıyor. Meydan ve sevk işçileri işçisinde lise ve denge okul mezunu, mobil vinç operatörlüğü bilgisi belgesi olacak MEP onaylı veya MYK onaylı forklift operatörlük belgesi olan bir kişi. Meydan ve sevk işleri işçisinde lise ve denge okul mezunu MYK onaylı endüstriyel taşımacı ve forklift operatörlüğü mesleki yeterlilik belgesi olan bir kişi alınıyor. Makine bakım onarım teknisyeninde mekatronik makine bakım onarım, makina bilgisayarlı makine imalatı, endüstriyel bakım onarım, endüstriyel kontrol, elektronik sistemler, elektronik ve endüstriyel otomasyon teknolojisi mezunu 24 kişi alınıyor. Elektrik teknisyeni arkadaşlar, elektrik, elektrik teknolojisi, elektrik tesisatları ve dağıtım ve elektrik tesisatları ve pano monitörlüğü 6 kişi, endüstriyel otomasyon teknisyeni, mekatronik, elektrik kontrol, endüstriyel bakım onarım, endüstriyel otomasyon teknolojisi 7 kişi, montaj kaynakçısı, kaynakçılık ve metal doğrama 3 kişi, bilgisayarlı makine teknisyeni, bilgisayarlı makine imalatı, bilgisayar destekli makine, endüstriyel kalıp, bilgisayar destekli endüstriyel modelleme, bilgisayar destekli makine ressamlığı 4 kişi, bilgisayarlı makine teknisyenliği 1 kişi, ambar işçisi 2 kişi alınıyor. Yine muhasebe, bilgisayar, muhasebe, bilgisayar mesleki teknik Anadolu Lisesi mezunu olacak.
Bilgisayar makine teknisyeni de bilgisayar destekli makine ressamlığı mezun olacak arkadaşlar. Mesleki yeterlilik belgesi veya MYK belgesi isteniyor. Köprülü vinç operatörü makine bakımcısı yeterlilik belgesi her iki belgede isteniyor arkadaşlar. Evet, güncel haberlere devam ediyoruz. Bu ilanımız bu kadar. İŞKUR üzerinden ilan aktif olduğunda il bazında bütün detayları görebileceksiniz. Zaten kamu personeli haberin linkini de açıklamalara bırakacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Beğenin, paylaşın, izleyin. Hoşça kalın. Bay bay.